Karıncaydım. Yürüdüm, çekirge oldum. Yürüdüm, aslan oldum. Yürüdüm, derviş oldum. İnziva odasına yürüdüm. Dünyadan büyük bahçeye girdim. Havuzun başına oturdum, bir avuç su içtim, padişah oldum. Dizlerime çöktüm. Ellerimi göğsüme koydum. Boş tahtın önünde günlerce sabırla bekledim. Önüme cam küre geldi. Aldım. İnziva odasından çıktım, gökyüzüne fırlattım. Küreden çıkan ışık, kainatı kaplayan şemsiye oldu. Şemsiyenin direği ben oldum.